İmam Şafii, İmam Muhammed Efendimiz'den yani ders almıştır çok. Yani hatta İmam Muhammed'in kitapları olmasa ben Şafii olamazdım da demiştir. Yani İmam Üvey babası, evet. Öyle de bir akrabalıkları var. Ondan sonra şimdi kızına da çok methetmiş. Gece de evine misafir gelmiş yani. Gece kalmış. Kız da delikten, kızı da çok ibadete meraklı kız. Anahtar delikleri büyük ya, eskiden anahtarlar, kapı şeyleri büyük. Adam görünebilecek kadar. Ondan sonra bakıyor ediyor, yani hiç. Gece yatıyor. Diyelim İmam Şafii Hazretleri. Veyahut İmam Muhammed Hazretleri. Hangisi? Evet, İmam Muhammed Hazretleri yani yatıyor. Sırt üstü uzanmış yatıyor. Ondan sonra o yine diyor belki biraz sonra kalkacak. Kız yine geliyor bakıyor. Çok da methettiği için babası onu. Babasının da hocası oluyor. Ya İmam Şafii de yani ayda 30 hatim yapan insan. Ramazan'da 60 hatime çıkarıyor. Günde bir, gecede bir. Arada da yaptığı bütün ameller hariç. Şimdi kız İmam Şafii'yi böyle bilen, babasını böyle bilen İmam Muhammed acaba ne yapacak diye bekliyor. İmam Muhammed de kalkmıyor. Ondan sonra efendim yahu diyor, iki rekat teheccüd kılıyor. Ondan sonra uzanıyor yine. Ya diyor, baba diyor, seni bu kadar methettiğin zat diyor, bu mu diyor ya? Gece sabaha kadar yattı diyor ya, koca müçtehit. Nasıl oldu diyor bu. Ondan sonra kızım sen bilmezsin, onun işleri vardır, o çalışıyordur sen. Ne çalışıyor, yatıyor ya diyor. Ondan sonra bir de bakıyor ediyor. Sabah namazına kalkıyorlar, işte sünnete duracaklar, onlar cemaat olacaklar. Efendim, o yine takip ediyor meraklı kız. Ondan sonra bakıyor İmam Muhammed abdest almadan namaza duruyor. Artık bu kadar da olmaz deyince anlıyor ki bu abdesti bozmamış. Yani abdestsiz kılacak hali yok. Abdesti bozmamış. Bu da ne anlama geliyor? Sabaha kadar hiç uyumamış. Çünkü uzanıp da bir an dalsan abdest bozulur. Oturarak yaslanmadan bozulmaz ama sırt üstü uzananın bir saniye dalsa bozulur. Öyle mi? Bunun üzerine efendim işte o sorduruyor kerimesi. İşte veyahut da kendi soruyor, bilmiyorum, kapının arkasından. Diyor ki İmam Şafii'ye, sen diyor sabaha kadar teheccüd kıldın, sabaha kadar Kur'an okudun, hatim yaptın, kendine çalıştın diyor. Yani çok sevap kazandın, ahirette defterin bol. Sevapla çıkacaksın. Ama ben diyor, Ayet ve hadislerden şu gece şurada yattığım sırada 1000 tane fetva çıkarttım diyor. Fıkıh meselesi istinbat ettim, içtihat ettim diyor. 1000 tane. Bu 1000 tane kitaplarda şu anda mevcut diyelim, onun o gece bulduğu şeyler hepimizin başına geldiğinde lazım olduğunda amel edeceğimiz hususlar. Şimdi ben de diyor ümmet için çalıştım. Çünkü onlar kıyamete kadar ümmetin başına gelecek, henüz vakı olmamış. Başına gelebileceği tahmin edilen konulara bile cevaplar hazırlamışlar. Ama o, yani şimdi makamı o. Dolayısıyla sen efendim şimdi müçtehit isen, senin için eftal amel, bir hafta kaldı değil, bir saat kaldı deseler, bir nefes kaldı deseler, sen yine ne yaparsın? Vazifeni yaparsın. Ümmete lazım olan bir fıkıh meselesini söylersin. İmam-ı Azam Efendimizin son sözünü zikrederler. Nedir? Ha, yarasanın sütü erkeğin menisine benzer. Ne alakası var? Ölürken denecek laf mı? Lebenül vatvat kemenir rical. Çünkü oradan ne halloluyor? Adamın birisinin yarasa oradan bir camdan girip bir camdan çıkarken efendim sütünü döküyor yatağa. Ondan sonra adam da yatakta böyle bir şey bulunca başka bir adamın menisi olarak düşünüyor. Karıyı boşamaya kalkıyor. Bu ne diyor yani bu saatte bu benden böyle bir durum hasıl olmadığına göre bu yatakta bu taze su ne arıyor? Meni. Ve kadını boşayacak. Dünya kadar fitne fesat çıkmış. Orada İmam-ı Azam Efendimizin bu son sözü, vefatından evvelki sözü, mahkemeye kadıya müracaat edilince bu sözle efendim buradan yarasa geçmiş mi, bu bölgede var mı? Var. Yarasanın şeyi, sütü erkeğin menisine benzer hükmüyle mahkeme diyor ki sen ne alakası var, kadın nerede? Erkek mi görmüş? Ne alakası var? Nikahınız bakidir, sen böyle işleri şüphelenme falan. Yani onun ameli içtihat. Has, namaz kılmıyor muydu teheccüd? Oho! 2 rekatta Kur'an'ı hatmediyordu. 2 rekatta. Kabe'nin içindeki hatmetme şeyini çok anlattık size. Ondan sonra sabah kılıyor. Yatsının abdestiyle sabah kılıyor. 40 sene.